Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cevdet. Bugün sizlerle birlikte yeni gelebilecek Project Bonn adlı bir tane bir tane event'e bakacağız. Arkadaşlar bu eventte gelebilecek şeyler bu hair. Bu gördüğünüz üzere hepsi gelebilecek. Gelebilecek eşyalar. Şöyle. Şunu bir tane artist yapmış, yani ressam yapmış diyorlar. Yani muhtemelen öyledir çünkü adı üstünde arkadaşlar. Ya ressam yapmıştır ya farklı, ne diyeyim, Roblox bir tane böyle modeler yapmıştır. Ama yani ünlü biri bence. Çünkü yazmazlardı yoksa. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu e, white e, şuna bakalım arkadaşlar. Telefona. Gördüğünüz üzere hemen bakalım. Gördüğünüz üzere telefon bu arkadaşlar. Telefonda böyle tuşlar var. beş G vintage phone bir tane arkadaşlar. Bakalım. Şöyle saçı gördüğünüz üzere güzel bir fon. Güzel duruyor. Çok küçük ama. Neyse arkadaşlar, bu event geldiğinde bunların nasıl alınacağını göstereceğim. Sonic event gibi. Diğer eşyalarımıza bakalım. Gördüğünüz üzere böyle bir düdük. Çok küçük bir düdük. Bakalım hatta. Bakın çok küçük bir düdük. O kadar şey değil, güzel değil bence arkadaşlar. Çok sevemedim, sevmedim ben bunu. Diğer eşyamıza bakalım. Retro Iconic Magenta Boombox. Boombox arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu. Gördüğünüz üzere Boombox. Şöyle bir şuna bakalım. Küçük yine ama arkadaşlar Roblox'un boombox'ları oluyor böyle sarı boombox filan. Onun gibi güzel benziyor ona. Neyse arkadaşlar, farklı bir tane daha eşyaya bakalım. beş G Speed Hair. Arkadaşlar bu saç gördüğünüz üzere try on. Pembe bir saç arkadaşlar kısaca. Gördüğünüz üzere. O kadar benim avatarım hiç uymuyor. Uyanlar varsa kullanabilir isterse gelince. Ee, arkadaşlar diğer item'e bakalım. Yüklenmemiş. Evet geldik arkadaşlar. Bu güzel bence. Bu çok güzel hatta arkadaşlar. En güzel bence bu olabilir. Arkadaşlar bir de ben e, video atamayabilirim böyle günlük. Yazdım açıklamamı ama videoda da söyleyeyim diyorum. Çünkü arkadaşlar eventler gelmiyor günlük. <laughs> Geldiği anda sizi bilgilendiriyorum. Gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, nasıl geldiğini, nasıl bulduğumu geçelim bunu. Şöyle Avatar Shop tıklıyorsunuz. Tıkladınız diyelim. Şöyle View all, e, yanlış tuş, View all items.
Şöyle aşağı iniyorsunuz. Şuradan Creator'a e, Project e, Bonn yazıyorsunuz. Go diyorsunuz. Ne oldu? <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi. Şunu seçiyorsunuz ve şuna show diyorsunuz. Gördüğünüz üzere geliyor böyle. Şuradan recently updated de yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama bakın arkadaşlar, böyle bir şey. <laughs> İki tane gözlük takmışım gibi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.